Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Gram altın, darphane altın sertifikası. Darphane de çok sık sorulduğu için bu yayınımda darphaneyi de değerlendireceğim. Yine ekranda alınıp satılan Qatar National Bank'ın, QNB Finans Bank'ın yine GMSTR gibi bir gümüş ürünü var. Orada kesinti de oluyor karlarda. Fon gibi muamele görüyor. Onu da söylemekte fayda var. O da soruluyor. Bu yayınımda onu da incelemelerin içerisine alacağım. Biraz onsa, biraz dolar Türk lirasındaki seyre bakacağız ve gram altına ilişkin kısa vadede oluşabilecek bir fırsat var mı? Borçlular için en azından bir müjde olabilir mi? Bunları da bariz bir şekilde sizlerle beraber şöyle bir masaya yatırmak istiyorum. Evvela hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Biz yayınımıza başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi, yorumlarla destek olmayı ve eğer biliyorsanız hype puan vermeyi de ihmal etmeyin. Evet, piyasalar cephesinde altının gerilemeyle devam ettirdiği bir hafta olarak geride kaldı. Trump finansal piyasalara, özellikle riskli varlıklar cephesine biraz para çekmek istiyor. Bu para çekme işini devam ettirirken elinden geldiğince bunu ons altın yayında da anlattım. Altın fiyatlarını şişirerek yaptı. Bu altın fiyatlarını şişirmenin kendine has bir ekstra olarak şöyle bir etkisi var. Bu örtülü bir para basma olarak da algılanabilir. Örnek verecek olursak. Şimdi borsaya yatırım yapmak istiyordum. Geçen sene yok ya, borsa çok riskli. Siyaset de var, öyle var, böyle var. Yatırım yapmadım, altın aldım. 1-1,5 yıllık periyotta %80, %90 altından para kazandım. Piyasaya bakıyorum. Altın hala şöyle bir baktığım zaman %80, %90 yukarıda mı? Evet, yukarıda. Borsa nerede? Hala 9000, 9400'de. Demek ki bu bana şunu söyletebiliyor. Ben geçen sene almayarak bugün %90 karlıyım ve bugün piyasa aynı yerde. Yani bu piyasa bana karşı inanılmaz ucuzlamış ve ben bu piyasaya karşı çok ciddi para kazanmışım. Örnek, bir başka örnek olsun. 1 kilogram altınım var. Bunu ons altın yayında da söylemiştim. Hani en azından ne demek istediğimi anlayın diye söylüyorum. İşte o ons altın küreselde fırladı gitti. 1 kilogram altınım vardı. 2500 liradan almış olayım. O zaman ev almak istiyordum. Ev 3.3 milyon liraydı. Bugün işte piyasadaki tablolarla beraber 3-3,5 milyon bandına geldi. Ama şimdi benim 1 kilogram altınım 4.3 milyon liraya geldi. 4.2 milyon liralara geldi. Vaziyet böyle olunca ben önceden hem evi alamıyordum. Param eksikti. Şimdi hem artı cebime para kalıyor. Neredeyse bir araba alacak kadar, hem de evimi alabiliyorum. Şimdi vaziyet bu. Vaziyet böyle olunca altın fiyatları şişirdiğinizde diğer piyasalar size karşı ucuz kalmış oluyor. Bu da altını yastık altından çıkar, piyasaya sokun bir başka hani Trumpçası diyelim. Aslında bu genellikle sağlanabilen bir opsiyon. Ülkemizde de devalüasyon neden yapılır? Hem varlıklar ucuzlasın, para girişi gerçekleşsin, hem de hani ticaret akışı biraz daha hızlansın, hem de yastık altındaki dövizler ekonomiye girsin ve ticaret canlansın. Bunun için yapılır ama bunun bir de enflasyon gibi bir yan etkisi var. O yüzden bizim piyasayı bir ekstra dolar Türk lirası yayınında ayrı konuşacağım. Ama şimdilik altınla alakalı kısmı doğru anladığımızı düşünüyorum. İşin felsefesi kabaca bu. Trump tüccar ve uyanık da bir tüccar. Ama altın fiyatlarını kritik bir eşiğe kadar da getirdi. 3500.
İran gerginliği oldu. İran-İsrail karşılıklı birbirini bombaladı. Tahran'a füzeler düştü. Bakıyorsunuz Tel Aviv'e füzeler düştü ve baktığınızda Hürmüz Boğazı kapanacak mı dendi. İran'da üst düzey devlet yetkililerinin öldürüldüğü peş peşe açıklamalar gördük ve vaziyete baktık, 3500 ons geçilemedi. Demek ki bu 3500'lü düzeyler kıymetli. 3500 ons seviyesi üzerine yerleşmedikçe almayın diyorduk. Kısa vadeli olarak en azından bir yatırım tavsiyesi olmadan böyle söylenebilir. Alınmayabilir. Ve artık kritik bir sürecin izlemesinin içerisine de girdik. Yani şöyle baktığımız zaman 3330, 3300 buralar aşağısında aylık bir kapanış olacak mı? Yarın bu kıymetli olacak. Bu birincisi. İkincisi de 3220 seviyesi aşağı yönlü geçiliyorsa o zaman altın fiyatlarında epeydir görmediğimiz bir düzeltmenin karşımıza gelebileceğini düşünürüz. Hala piyasalarda top çevirme devam ettiği için bu bariz bir şekilde, kesin bir şekilde bu buradan aşağı gelecek, düşecek dediğiniz şeklinde değil, bariz takip gerektiriyor. Bariz takipten kastım mesela 3 Temmuz Perşembe günü ABD'de tarım dışı istihdam verileri gelecek. Bu veri akışlarında tekrar Fed'in eli güçlenirse faiz indirimi konusunda daha da böyle hani piyasaları sarsıcı bir tablo benimseyebilir Powell. Zaten kongrede de acelemiz yok, acele etmeyeceğiz diye diye devam etti. O yüzden burası mesela ilk önemli nokta. Bir diğeri, Trump piyasalara para çekmek istiyor dedim. Bunu likidite sağlayarak yapmak istiyor. Hatta faizleri indirecek. Bu politikayı benimseyen yeni bir Fed başkanını da aday olarak göstereceğim. Hatta gerekirse bunun açıklamasını erken yapacağım. Normalde seçimlerden 3 ay önce yapılır ama ben gerekirse bunu daha erken yaparım. Piyasaya da bir faiz indirim psikolojisini önden bir şekilde fiyatlamanın içerisine dahil etmesi için bu tarz bir hamlede bulunabilirim diyor. Aslında yine üstü kapalı olarak bunu söylüyor. Ben faizi indirecek bir başkanı getiririm. Sen faizleri indirmiyor musun kardeşim? Piyasa sanki faizler indiriliyormuşçasına gelin güvey olur. Çünkü bu adam gelecek koltuğa oturacak diye düşünür diyor. Haklı da kendince bir tarafı var. Piyasaya önden bir faiz indirim beklentisini bariz bir şekilde sunmuş oluyor. Şimdi sözün özü. Piyasalar cephesinde altının biraz daha esnediği, riskli varlıklara, borsalara, kripto varlıklara biraz daha para akışı sağlanabilecek bir atmosfer yaratılmaya çalışılıyor. Altının gardı bir miktar düşürüldü ama hala hazırda halen daha kritik sahaların çok da aşağısında değil. 3220 gibi seviyelerin aşağısına doğru gerileyen bir ons altın görürsek bu gram altın cephesi içinde ya da borçluları için ciddi yüklü alım yapacaklar için de fırsat zemininin oluşmaya başladığını bize gösterir. Gram altın fiyatlamalarına baktığım zaman şurada Mart 2025'ten gelen trendin aşağısında bir günlük kapanış yaptı. Tabii ki yeni günün açılışını göreceğiz. 4250 lira aşağısında kaldıkça şimdilik piyasa baskılı. Özellikle bakın fiyat 4196, hadi 4200 olsun. 4120 seviyeleri aşağı yönlü geçirirse 4115, 4120 ekran fiyatı olarak söylüyorum. Buranın aşağısına doğru geçirirse bunu borçlu olanlar bir müjde olarak telakki edebilir. Çünkü fiyat bandının daha alt seviyelere 3880 ile 3760 gibi seviyelere doğru gerilediği Bize bir düzeltme dalgası verebilir bu tarz bir görüntü. Zaten %10'luk bir düzeltme yapsa 3870, %12, %13'lük yapsa 3750 lira gibi bir seviyeye tekabül ediyor. O açıdan burayı yakın izleyeceğiz. Bakalım bir altın alma fırsatı veren bir piyasayla karşı karşıya kalacak mıyız? Yüklü, toplu girişler için önemli bir fırsat verecek bir piyasayla karşı karşıya kalacak mıyız? Altın düşmez, düşemez, şöyle olamaz, böyle olamaz. 9 yıl aynı yerde kaldığını hatırlatmakla beraber geride bıraktığımız yılda 2023 yılı için çok pozitif olduğumu, 2024'te 10 yıllık barajların yıkılmasını beklediğimi, hatta 2028-2030 eksenli piyasaya baktığım zaman şu Fitch'in en son açıkladığı raporu da zirve olarak görüyorum. Yine benzer şekilde Citi'nin açıkladığı raporları da zirve olarak görüyorum. Ana beklentim altın fiyatlarının evet biraz çözülüp piyasaya para girmesi ama altınla alakalı hikayenin tam anlamıyla bitmemiş olması. Çünkü dolara güvenin giderek kaybolduğu ve devletlerin de saklama aracı olarak altını benimsemeye devam ettiği bir tablo içerisinde olduğumuz için de altın fiyatlarının onların öngördüğü kadar sert düşebileceğini düşünen tarafta değilim. Ama yer yer yalancı baharla, şimdi bakın ateşkesleri konuşuyoruz. İran'la İsrail ateşkesi gerçekleşti. Trump şimdi Gazze'de ateşkes istiyorum, hemen istiyorum gibi açıklamalar yapmaya başladı. Benzer şekilde yine bakıyorum buradaki tablonun peşi sıra Putin de açıklamada bulundu. Tekrar müzakerelere bağlıyız, sadığız. İşte 3. müzakereyi yapmak üzere tekrar İstanbul'da görüşülebilir, heyetlerimiz görüşür. Erdoğan'a teşekkür ediyorum hassasiyeti için gibi açıklamalarda bulundu. Yani biraz suni olarak piyasalar tarafında yalancı bir bahar havası estirilip altın fiyatlarının gardı bir miktar düşürülebilir mi? Mümkün. O açıdan bunu yakın izleyeceğiz. Verdiğimiz seviyelerle izleyeceğiz. Haber akışlarına daha bağlı bir piyasa. Sanki biraz niyetleri bunu yapmak gibi, yani biraz piyasayı aşağı doğru çekip biraz borsalara ve kripto varlıklara para akışı sağlamak istiyorlarmış gibi bir imajları var. Yakın izlemeye değer. 4117 aşağı yönlü geçilmedikçe 4115, 4120 diyelim kabaca. Aşağı yönlü geçilmedikçe şimdilik halen daha trend sınırları içerisindedir. Buralar kırılırsa işte o zaman biraz daha düşüşün dalga boyu uzayacağından fırsat iklimi oluşmuş olacaktır. Bunu bu minvalde izlemekte fayda görüyorum. Evet, gelelim GMSTR'ye. Bu da QNB Finans Portföy'ün gümüş fonu borsada alınıp satılabiliyor. Burası zaten benim hedeflerime geldi. Yani burada ekstra olarak şimdilik çok bir şey diyemiyorum. Benim burada bir 292, 295, böyle bir 295, 300 böyle bir hedefim vardı. Gördü orayı. Şu an bekliyor. Gümüşte 35 dolar 95 sentte bekliyor. 35,5 aşağısına kırılırsa sat sinyalidir GMSTR için. Bu birincisi. İkincisi kısa vadeli takiplerde 283 lira ve 276 lira. Kritik, önemlidir. Şurada hatta 20 günlük Kaufman 289'da. O zaman ben kısa vade trade ettim. Para kazanır mıyım? 289-283 aşağısı stop olacak şekilde izleyebilirsin. Çok iyi bir yükseliş ivmesine girdi. 300-303 lira. Buraların üzerine doğru yerleşiyorsa tekrar bakarız. Veyahut da gümüş cephesine baktığımda 35,5 kırılmadıkça ons bacağında GMSTR'yi de satmaya gerek yok.
Her şeyi gayet açık anlattım. Ekstra olarak sadece piyasalar cephesinde haber trafiğinin çok kıymetli olduğunu bariz bir şekilde söyleyelim. Biraz niyetlerinin altını düşürmekten yana daha ağır bastığını görüyorum. Pompaladıkları haber akışları birazcık bunu sağlamaya çalışıyor. Biraz altının gardını düşürmek isteyip sanki biraz da borsa ve kripto varlıklara para çekmek istiyorlarmış gibi bir imaj çiziyorlar. Bunu işte sizle beraber takip edeceğiz. Bu takibi yaparken de oluşan fırsatları özellikle borcu olanlar için de yakından takip etmeye devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.